Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bugünkü aracımız Astra H. E, dört kapımıza e, Apocalypse S Q L serisi taktık, on altı santim. Şu kapıda gördüğünüz Sylvester serisi diye geçiyor. Kapılarımıza izolasyonumuzu yaptık. E, hatta arkayı gerçi kapattım ama yani çok ciddi fark var. Yapılmayan yeri de göstereyim ben size şimdi. Bu kapı da bitti. Bu kapıda yok mesela, daha yapmadık. Görüyorsunuz, emek yağ tenekesi gibi ses yapıyor. Ee, izolasyon sonrası zaten sadece ses sistemiyle ilgili değil, e, yol, hava vesaire bunları da çok etkiliyor. Araba daha sessiz bir hale geliyor. Hem Mercedes ayarında bir aracınız olmuş oluyor. Şimdi sisteme devam edelim arkadaşlar. Komple bagaj yapıyoruz. Bagajda da istepnede olacak bas. Apokalipse'nin e, iki yüz elli iki serisi bin R M S modelini takacağız. Bu gömme vesaire olacak. Üstünde kapak falan olacak. Machete'nin bine bir amfisi mevcut. Bir de yüz yirmiye dört amfimiz mevcut. Direklerdeki orijinal yere, yani kapıdaki orijinal yere tweeter'ımızı takacağız. E, tweeter'ımızı seçmekte biraz zorlandık. Hani onlara güzel eşlik edecek bir şey olsun diye Grand Zero'da karar kıldık. Onlar gelecek. Montajını yapacağız. Daha kablolama vesaire yapılmadı. Kablolamadan önce şöyle ufak bir video çekelim dedik. Ee, evet arkadaşlar. Ee, bagaja da izolasyon yaptık. Hatta onu da şöyle göstereyim. Bunun altında da izolasyon var. Onu da zaten detaylı çekeceğim ben yine size. Nadi kardeşimiz bir çıkarsın. Onu da göstereyim. Şöyle bagaja da komple izolasyonumuzu yaptık. Normalde tıngır tıngırdı burası. Artık öyle bir ses maalesef yok. Yani e, kötü zırıltılardan kurtuldu diyebiliriz. Bu sadece ses sistemi için de değil arkadaşlar. Dediğimiz gibi yol vesaire seslerden de çok etkileniyor. Hele bilhassa yeni kasa Passat'larda bu aşağılar, yani e, istepnenin olduğu yer plastik. Plastik olduğu için mesela adam bir üst kasaya geçiyor. Adam diyor ki ya <laughs> Passat'a işte bilmem kaç milyon lira para verdik diyor. Arkadan yol sesi geliyor diyor. Bakıyorsun araba plastik abi, yapacak bir şey yok yani. Paralar arttıkça arabalar ucuzluyor. Ya bir de bagajı da hayvan gibi yani. Kocaman plastik parça koymuşlar, hesap edin. Neyse, ondan sonra izolasyonu yaptıktan sonra bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Hatta yeni Megane'lar vesaire de hep plastik arkası. Ama böyle bazı Alman grupları yine saç koymaya devam ediyor. İşte Audi grubu vesaire gibi. Ee, ya üst segment arabalarda bilhassa mesela şeylerde, o A altılarda, A yedilerde çok ciddi bir şey var ama ona da izolasyon yaptığınızda kapılarda isterseniz bas çalıştırın yani çok ciddi bir fark oluşuyor. Ee, tabii bu da arabanın kalitesiyle de alakalı.
Şimdi arkadaşlar dört çarpı yüz yirmimiz var. Bine birimiz var. Bir de işlemcimiz olacak. Ee, bu kardeşimizin istediği hem volüm hem kalite. Yani ikisini bir arada yakalayacağız inşallah. Bittikten sonra da yavaş yavaş videolarını çekeceğiz arkadaşlar. Hep birlikte son noktayı koymuş olacağız. Görüşmek üzere. Şimdi kabinin bittikten sonra bir şeyinin devamını çekeceğim, bu videonun devamını. Hem görmüş oluruz kabinde nasıl olacak. Şu an elli litre gibi bir hacmi yakalamış oluyoruz aşağı yukarı. Biraz daha gömme vesaire olduğu için bir tık belki düşebilir ama işte basın üstüne kapak vesaire de konacağı için burada komple en üstte de bir kapağımız gelecek. Hiçbir şey gözükmeyecek. Allah'ın izniyle çok da güzel bir performans yakalayacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar.